Herkese merhaba, ben Cem Ozan. Camila adında genç bir kadın karanlık bir odada gözlerini açar. Zavallı kadın çığlıklar atarak ellerini çözmeye çalışmaktadır. İçeri sinirli bir adam girer. Camila'ya artık çenesini kapatmasını söyler. Ardından üzerine bir kova su döker. Camila korkuyordur. Adamın gözlerinde merhamet yoktur. Eline elektrikli bir kırbaç alır ve bayılana kadar Camila'ya vurur. Bu olayın ardından 3 ay geçmiştir. Stefani ve Eli adında iki kadın Arjantin'i bisikletleriyle geziyordur. Bir haftalık gezilerinin son gününe gelmişlerdir. Arjantin'le Paraguay sınırında tenha bir kasabaya ulaşırlar. Bu kasabada birçok kadın ya kaybolmuş ya da kaçırılmıştır. Bölge kadınlar için pek güvenli değildir. Stefani ve Eli bir otel odası kiralar. Sabah ilk otobüsle Arjantin'i terk edeceklerdir. Ülkedeki son gecelerini güzel geçirmek için yakınlardaki bir bara giderler. Eli bardakilerle eğlenceye hemen katılır. Stefani bu durumdan rahatsız olmaktadır. Eli ısrarla Stefani'ye biraz rahatlamasını söyler. Bara gelen bir Amerikalıyı ona gösterir. Ardından gidip onunla konuşmalısın der. Kendisi de Chucho adında bir adamla flörtleşmeye başlar. Chucho geldikleri andan itibaren gözlerini onlardan ayırmamıştır. Kısa sürede Eli alkolün de etkisiyle Chucho ile flörtleşmeyi abartır. Bir süre sonra Eli ortadan kaybolur. Tedirgin olan Stefani Eli'yi aramaya başlar. Onu Chucho ile öpüşürken bulur. Sinirlenmiştir. Eli ona otele gitmesini, kendisini merak etmemesini söyler. Sarhoştur. Stefani gergin bir şekilde sabah saat 8'de otobüsleri olduğunu ve geç kalmamasını ister. Ardından uyumak için otele döner. Gece saat 03'te Eli ve Chucho'nun sesiyle uyanır. Chucho, Eli'yi kendi evine götürmeye çalışıyordur. Stefani odasından çıkar ve Chucho'dan Eli'yi çekerek alır. Chucho buna çok sinirlenir. Kaldıkları odanın kapısını yumruklamaya başlar. Kızlar kapıyı zor tutuyordur. Barda gördükleri Amerikalı yabancı karşı odalarında kalmaktadır. Seslerden dolayı o da uyanmıştır. Dışarı çıkarak Chucho'yu otelden uzaklaştırır. Adı Michael'dır. Sabah olur. Stefani ve Eli uyanamamıştır. Otobüs çoktan uzaklaşmıştır. En erken otobüs ertesi gün yine sabah 8'dedir. Bu yüzden bir gün daha bu kasabada kalacaklardır. Günü gezerek geçirmeye karar verirler. Kasabadaki turistlik bir nehir kenarına uğrarlar. Burası çok güzel olsa da ıssız bir yerdedir. İki yakın arkadaş bir süre güneşlendikten sonra sıradan bir nedenden dolayı tartışmaya başlar. Aslında Eli, Stefani'nin iyiliğini düşünüyordur. Ancak onu kızdırmıştır. Stefani bisikletine biner ve Eli'yi yalnız bırakarak oradan uzaklaşır. Bir süre ilerledikten sonra pişman olur ve Eli'nin yanına dönmeye karar verir.
Bu sırada tek başına kaldığı için korkan Ellie eşyalarını toparlamaya başlar. Stephanie'ye bir özür mesajı yazarak otelin yanındaki kafede buluşalım der. Tam o sırada uzun zamandan beri onu izleyen bir adamın saldırısına uğrar. Çığlık atıyordur ancak sesini kimse duymaz. Mesajı okuyan Stephanie kafeye gelir. Ellie'yi göremez. Burada Michael'la karşılaşır. Ardından otele gider. Ancak Ellie otelde de yoktur. Bunun üzerine onu bulmak için nehir kenarına dönmeye karar verir. Michael Stephanie'yi yardım teklifini reddetmesine rağmen takip etmiştir. Güneşlendikleri dere kenarına ulaştıklarında Ellie'nin telefonunu yerde bulurlar. Yerde bir miktar kan da vardır. Stephanie çok korkar. Hemen polise haber verir. Olay yerine polis memuru Salvo gelir. Stephanie, Ellie ile yaşadıkları tartışma dahil her şeyi Salvo'ya anlatır ve ona Ellie'nin bir fotoğrafını gösterir. Telefonu yerde bulduklarını, yanında kan izlerinin olduğunu söyler. Ancak Salvo bu olayı önemsemez. Turistlerin bu bölgede sıklıkla kaybolduğunu söyler. Ellie'nin geri döneceğini düşünüyordur. Stephanie'yi karakola götürür ve resmi bir kayıp başvurusu alır. Ellie'yi arayacak gibi durmuyordur. Stephanie çaresizce kasabadaki herkese Ellie'yi görüp görmediklerini sormaya başlar. Bu sırada elinde poşetlerle Chucho'yu görür ve beklemesini söyler. Chucho elindeki poşetleri atarak kaçmaya başlar. Stephanie onu yakalamaya çalışır ancak Chucho çoktan gözden kaybolmuştur. Sinirle otele dönen Stephanie kimseye güvenmiyordur. Michael'ın kapısı açık olan odasına girer. Ellie'nin taktığı takıyı bulur. Bu şüphelerini iyice arttırır. Yolda giderken Chucho'yu motosikletin üzerinde görür. Otel sahibinin arabasını çalarak Chucho'nun peşine düşer. Bu kez onu kaybetmeye niyeti yoktur. Chucho terk edilmiş, girişe yasak, ıssız bir bölgeye girer. Stephanie onu yine kaybetmiştir. Yasaklı bölgeye girip girmemekte tereddüt eder. Cesaretini toplayarak içeri girmeye karar verir. Her yerde Ellie'yi arıyordur. Tam bu sırada karşısına yine Michael çıkar. Artık bunun bir tesadüf olduğuna inanmayan Stephanie, Michael'a Ellie'nin bilekliğinin onda ne aradığını sorar. Michael o bilekliğin Ellie'ye değil kız arkadaşına ait olduğunu söyler. Kız arkadaşı 3 ay önce kaybolan Camilla'dır. Onlar da aynı şekilde turist olarak bu kasabaya gelmişlerdir. Camilla kaybolduktan sonra Michael da polise gitmiş ancak Salvo sadece bir form doldurarak haber beklemesini söylemiştir. O günden beri bölgede kız arkadaşını arıyordur. Duyduğuna göre kaçırılan kızlar tekneyle Paraguay'a geçirilip hayat kadını olarak kullanılmaktadır. Stephanie, Ellie'nin de Camilla ile aynı kaderi yaşıyor olmasından korkar. Ellerindeki tek ipucu olan Chucho'yu bu terk edilmiş yerde aramaya başlarlar. Daha fazla alanı tarayabilmek için ayrılmaya karar verirler.
Bir sürenin ardından Stephanie, Chucho'nun motosikletini bir binanın önünde görür. Sessizce binaya girer. Eli buradadır. Pek iyi görünmüyordur. Stephanie onu kurtarmayı deneyecektir. Chucho'nun dikkatini dağıtmak için elektrik jeneratörünü kapatır. Chucho neler olduğuna bakmak için gidince Stephanie hızla Ellie'nin yanına gider. İki arkadaş hayatları için var güçleriyle koşmaya başlar. Ancak Chucho Ellie'nin kaçtığını çabuk fark eder ve kızların peşine düşer. Kızlar yakalanacaklarını fark ettiklerinden yolda ona tuzak kurarlar. Eli bir anda saklandığı yerden çıkarak Chucho'ya sert bir darbe indirir. Şimdilik kurtulmuşlardır. Arabaya ulaştıklarında Chucho toparlamış, Eli ve Stephanie'ye yetişmiştir. Chucho arabanın kapısını açmaya çalışırken kızlar da bir an önce arabayı çalıştırmaya uğraşıyorlardır. Arabayı çalıştıramayınca Chucho'yu iterek yolda koşmaya devam ederler. Uzaktan kendilerine yaklaşan polis arabasını görürler. Bu sırada Chucho Eli'ye çarparak onu durdurur. Çarpmanın etkisiyle Eli yere düşer ve kafasını bir taşa çarpar. Maalesef hayatını kaybeder. Stephanie gözyaşlarına boğulur. Olanlara inanamaz. Polis memuru Salvo Chucho'yu tutuklar. Michael da polis arabasıyla gelmiştir. Salvo Stephanie'ye güvenliği için polis arabasına binmesini söyler. Stephanie tam bu anda asıl gerçeği öğrenecektir. Ellie'nin pasaportu Salvo'nun aracındadır. Salvo ve Chucho aslında iş ortağıdır. Stephanie Michael'ı uyarmaya çalışır. Michael Salvo'nun üzerine atlayarak silahını alır. Stephanie kurtulduklarını düşünmektedir. Tam bu sırada Salvo yedek silahını çıkarır ve ona doğru ateş eder. Michael da artık hayatta değildir. Stephanie'nin kurtulma umudu kalmamıştır. Salvo ve Chucho onu bir tekneye bindirerek Paraguay'a geçirmek için gece karanlığında yola çıkar. Stephanie balıkçı teknesinde hamle yapmak için uygun anı bekliyordur. Teknedeki balık ağını Chucho'nun üzerine atar. Suya düşen Chucho ağlarla beraber teknenin pervanesine dolanır. Tam bu anda Stephanie de suya atlayarak tekneden kaçar. Salvo Chucho'yu bırakarak Stephanie'nin ardından suya atlar. Chucho boğularak hayatını kaybeder. Tam karaya ulaştıklarında Paraguaylı adam Stephanie'yi yakalar. Salvo ve Paraguaylı adam para üzerinde konuşurlarken Stephanie bir anlık boşluğu yakalar ve kaçar. Yorulmuş ve paniğe kapılmıştır. Salvo peşindedir. Kıyıda bekleyen bir tekneye girer. Salvo da arkasından girmiştir. Tekne sahibini öldürdükten sonra Stephanie'yi bulur. Ancak onu canlı götürmesi gerekmektedir. Bu avantajı kullanan Stephanie, Salvo'nun silahını alarak onun hayatına son verir. Stephanie yardım edecek birini bulmak umuduyla yolda yürümeye başlar. Yaklaşan bir araba görür. Gelen bir Paraguay polisidir. Araç Stephanie'nin yanında durur. Kadın bir polis iner. Stephanie artık güvendedir. Bu videonun böylece sonuna geldik. Bana destek olmak için video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Cem Ozan. Hoşça kalın.